Timsahlar dünyamızın en eski canlılarından biri. 200 milyon yıl önce dinozorlarla birlikte yaşayan bu muhteşem canlılar günümüze kadar hayatta kalmayı başardı. Anne timsah kumdan yaptığı yuvaya yaklaşık 60 yumurta bırakır. Yavruları çıkana kadar tam 3 ay bekler. Minik timsahlar yumurtadan çıktıklarında sadece 30 santimetre. Ama endişelenmeyin, bazı türleri 6 metreye kadar uzayabiliyor. Bu inanılmaz canlılar hem karada hem suda yaşayabilir. Gözlerini, burun deliklerini ve kulaklarını su altında kapatabilirler. En ilginci de çenelerindeki muazzam güç. Bir ısırıkta 1500 kilogram basınç uygulayabiliyorlar. Timsahlar 70 yıla kadar yaşayabilir ve bu süre boyunca tam 3000 diş değiştirirler. İnanması zor ama bir dişleri kırıldığında yerine yenisi hemen çıkar. Bu harika bilgileri beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.